Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Galatasaray Süper Kupa finalini canlandıracağız. Ben Beşiktaş'ım tabii ki de, şaşmadık. Benim yanımda Hüseyin var. Hüseyin de Galatasaray. Hadi maça geçelim.
Beşiktaş yeneceğiz bugün.
Bak, Beşiktaş için sana fark atacağım Hüseyin. Beşiktaş için sana fark atacağım.
Kesin kanka.
Düşünsene bir de bu videodaki skorlar gerçekleşiyormuş.
Değil mi?
Evet. Vallahi gerçekleşirse çok iyi olur.
Evet.
Bir dakika ya, bunu hatırlıyorum. Başladı. Al Musrati, Zanettino, Masuaku. Tek de oynadı. Cenk Tosun'u çıkarmayı unutmuşum lan. Aslında Ghezzal da gitti ya. Arkadaşlar, oyun güncellenmediği için Ghezzal vuramadı. Torreira, Ziye. Al Musrati çok soğukkanlı. Cenk Tosun. Semih Kılıçsoy. Verdi pasını Ghezzal. Ghezzal! Dakika 8. Geçmek yok bu arada. Dakika 8. Raşit Ghezzal. Oğlum geçmek yok.
Ya Servan ya.
Ghezzal. Kanayan. Torreira. Barış Alper Yılmaz. Ziye. Barış Alper Yılmaz'ı şeyle Burak Yılmaz'la karıştırıyorum. Muslera.
Ha, ben de onlar kuzen lan.
Şey hani B nokta Yılmaz ya, ismi öyle gözüküyor ya. O yüzden öyle. Kaptan veremedi pasını, Ziye aldı. Icardi. Mert Günok. Mert, ahtapot musun? Örümcek misin? Kendi kalesine Kendi kalesine voley çekti.
Sarbay ne yap?
Gördün değil mi?
Evet. İstesen çekemezdin.
Mert! Al Musrati! Ghezzal! Cenk Tosun! Gedson Fernandes! Chamberlain! Lucas Torreira!
Masuaku. Cenk Tosun harika bir pas. Cenk Tosun. Oynadı Semih'e. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Galatasaray, Trabzonspor dinlemem, atarım geçerim diyor.
Galatasaray Trabzonspor dinlemem diyor.
Evet. 11'e tek oynarım diyor. Chamberlain. Cenk Tosun. Semih. Ghezzal. Semih. Of. Abdülkerim Bardakçı'nın gerçekte uzun topları çok kötü. Milli takımda aşırı kötü atıyordu. Birisi taça gidiyordu, birisi out'a gidiyordu. Oha hocam, hiçbir şey mi yok orada?
Yok.
Semih Kılıçsoy offside'da.
O nasıl offside lan?
Geriden geliyor oğlum. Muslera. Eyüpspor'a gitti ya bu. Fotoğrafları bile var.
Ama yalandır.
Hayır. Çekildiği fotoğraflar bile var. Gedson.
Ama hazırlık maçta Parma maçın dışı şey oynadı, Muslera.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Allah Allah.
Sen rüyan gördün. Rüyam gördün.
Oha var ama yeter ya. Hakem galiba Halil Umut Meral. Çünkü Galatasaray'ı destekliyor.
Bir git ya.
Galatasaray'da en sevdiğim futbolcu Muslera ile Kerem Aktürkoğlu.
Icardi.
Kerem Aktürkoğlu.
Barış Alper.
Evet.
Hadi ikinci yarı.
Hah, başlattım kaydı. Bir Rebic'i gitmiş mi gitmemiş mi diye baktık. Hüseyin diyor ki gitmiş. Ben diyor ki gitmemiş. Ve gerçek olan tabii ki de gitmemiş. Gedson Fernandes. Ghezzal alır onu, alır mı? Oğlum şutun yok. Ha, şutun var doğru ya. Gedson Fernandes. Ghezzal. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Lan keşke faul olsaydı, ben Ghezzal'la bir yapıştırırdım. Ne oldu oğlum?
Mauro Icardi. Gedson Fernandes. Ghezzal. Ghezzal. Geçemedi. Al Musrati. Gol olsaydın ne verirdin?
Bilmem.
Bilmem. Hüseyin klasik sözü. Ziye.
Agresif.
Necip Uysal kaptan. Masuaku. Ghezzal. Semih Kılıçsoy. Masuaku. Gedson Fernandes. Semih Kılıçsoy. Oynadı Ghezzal'a. Ghezzal. Oğlum vur artık be. Barış Alper Yılmaz. Tekrardan Barış. Lan oğlum ne? Oğlum.
Kaça gitti ya?
Ben boş.
Ne gülüyorsun lan? Ne oldu Serray?
Oğlum dişin çok komikti. Top taça gitti. Ne gülüyorsun lan? Ben boşa kayarım, sen topu taça atarsın. <laughs> Davinson Sanchez. Zaha. Zaha. Kaptan! Necip Uysal kaptan. Kutlu kim? Ghezzal.
Serkan Kutlu.
Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy verdi pasını Ghezzal. Ghezzal alır mı onu, alamadı. Ante Rebic. Chamberlain. Chamberlain. Semih Kılıçsoy. Chamberlain. Oğlum üçüncü şutunu çekti ya. Sanchez. Barış Alper Yılmaz. Hoppa. Hop. Hoppa. Lan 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 lan. <laughs>
Allah kahretsin. Bay bay. Oğlum gerçekte de böyleyim ben ya.
<laughs> Arkadaşlar geçen yıl kışın okulda maç yapıyoruz. Penaltı kullanıyordu Hüseyin. Penaltıda taça attı topu.
Taca gitti top.
Ama ciddi ciddi taca attı. Gerçekten taca gitti top. Boş kale.
Evet, taca gitti.
Boş kale kaçırdığı şutlar var bir sürü.
Şimdi de kaçırdım.
Emegara'nın oğlu o, Emegara'nın.
Emegaran kayıp olayım.
Ve bitti. Kupa.
Kardeşim.
Kupa Beşiktaş'ın. Ben 3-0 Beşiktaş yener diye tahmin ediyordum. Burada da PES'te de 3-0 yendiğime göre bu bir işaret. 3-0 yeneceğiz.
Ben penaltılara gider diye düşünüyordum kanka.
He kanka. He, tamam. 3 şutun 3 3 3 şutun var. Üçüncüsünü boş kaleye kaçırdın. Neyse arkadaşlar
Hadi bir maç daha yapalım mı? Bir maç daha yapalım.
Arkadaşlar bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.